Bir grup insan gemide yolculuk yapacaklar. Geminin güvertesi var ve bir de alt katı var. Kameralar var alt katta. İşte elli tane yolcu güvertede yolculuk yapıyorlar. elli tane yolcu da altta yolculuk yapıyorlar. Güvertedekiler güneşi görüyor. Su istedikleri zaman kovayı salıp su alıyorlar denizden, balık tutuyorlar. Aşağıda kalanlar diyorlar ki yahu e bu yukarıdakiler balık tutuyor, biz burada karanlık odalarda oturuyoruz. Şurayı delelim de biz de buradan su alalım içeri, balık tutarız diyorlar. E şimdi gemiyi alttan delerlerse içeri balık alacaklar, su alacaklar ama gemi batacak. Efendimiz buyuruyor ki, üstteki yolcular biz delmiyoruz ki gemiyi alttakiler deliyor derseler, alttakiler de üsttekiler de batacak. Kardeşim bu gemide biz de yolcuyuz. Siz altı delerseniz üstten biz de batacağız, siz de batacaksınız, delemezsiniz bu gemiyi derlerse hem kurtulurlar hem onları da kurtarırlar. Gelin suyu biz yukarıdan veririz size, yeter ki gemiyi delmeyin demeleri lazım diyor. Ümmeti Muhammed'in İslam toplumu olarak dayanışmasını simgeleyen muhteşem bir belagatı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi Buhari'de iki bin dört yüz doksan üçüncü hadis-i şerif olarak, Tirmizi'de de iki bin yüz yetmiş üçüncü hadis-i şerif olarak muhakkak inceleyelim arkadaşlar. Bugün Ümmeti Muhammed'in gençlerinin sapıklıklarını Diyanet'in hocalarına, çocuklarının yetişmesini de öğretmenlere, uyuşturucu kullananları da e, narkotik şubedeki polislere, taşımacılığı da belediyeciliğe havale edip, evinde tesbih çeken Müslümanlar, kıyamet günü bu hadisi şerifi duyup duymadıklarını cevaplandıracaklardır. Gemi alttan değil her yerinden delindi. Burnu bile koptu geminin. Hala e bizim vazifemiz değil canım deyip her sene umreye gidip